Arkamda bir haber var. Avşar Beyleri buluştu aslında. E, Aşık İmami'nin, rahmetli Aşık İmami'nin İmami'nin oğlu Ertuğrul İmami'nin de katıldığı, babasının eserlerini seslendirdiği Avşar Beyleri buluşması yapıldı. Memici Kızılkaya vardı, Dursun Ataş vardı, İmdat Şimşek vardı. Yani Avşarların önde gelen e, isimleri e, bu toplantıya katıldılar. Önemli bir gece ama e, uyarayım, pandemiye çok fazla dikkat etmemişler.
Avşarelleri Derneği'nin düzenlediği Avşar Beyleri Buluşması Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde yapıldı. Etkinlikte konuşan Dernek Başkanı Okan Avşarkocaoğlu, derneğimizin Aziziye Vizyonu oluşturma projesi vardır. Projeye göre tarihi Aziziye sınırları içerisinde Pınarbaşı ilçesinin kalkınmasını sağlayarak il olmasını sağlayacağız dedi.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah e, daha güzel, daha büyük organizasyonlarda bir arada olmak dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.
Etkinlikte ayrıca Hakkı Efendi Kahve ve Baharatları İşletmecisi Musa Koca'nın sponsorluk ettiği rahmetli Aşık İmami'nin eseri olan oğlu Ertuğrul İmami'nin seslendirdiği Boyumuz Avşar'dır Bizim adlı türkünün klibinde kullanılmak üzere görüntüler de alındı.